Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size karnıyarık yapıyorum. Önce ben bunları soydum, kabuklarını. Tuzlu suda biraz beklettim. Şimdi fırında kızartacağım bunu. Yağlayıp fırında kızartacağım. Alıyoruz böyle içini dışını. Fırında daha güzel oluyor. Ağır olmuyor yemek. Şahane oluyor. Aynı kızartma gibi oluyor. Tavada kızartma gibi. Ama daha böyle hafif oluyor. Daha güzel oluyor. Şimdi bunu koyacağım fırına. 20 dakika fırında kızaracak bu. İçini hazırlıyoruz şu anda. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Biberlerimizi koyacağız. Şimdi kıymalarımızı koyuyoruz. Biberiyle de pişecek biraz. Daha sonra domatesimizi koyacağız. Şimdi domatesimizi ekliyoruz üstüne. Biraz dolduruyoruz patlıcanı. Yeni olduğum için heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. Bundan sonra devamlı görüşeceğiz sizinle. Yeni yeni tariflerimde. Arkadaşlar videomuz bitti. Yemeğimiz bitti. Biraz heyecanlıyım ben. Bundan sonra daha güzel, daha böyle rahat olacağım. Afiyet olsun. Aklınıza takılan bir konu olursa bana yazabilirsiniz. Teşekkürler.